Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, yanımda Emirhan var arkadaşlar. Maalesef sesi gelmiyor Discord'dan arkadaşlar. E, videonun aralarında falan açacağını dedi bana herhalde, bilmiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar şimdi açamayacak. Ondan sonra onu görürsünüz. Aa, kamerasını görmeyeceksiniz arkadaşlar. Sesini duyarsınız diye şey yaptım onu. İsterseniz hemen başlayalım. Ama başlayalım. O benim sesimi duyuyor ama onun sesi bize gelmiyor arkadaşlar. Ee, video arasında şey yapacakmış. Sesini açacakmış. Öyle dedi bana. Yani arkadaşlar kupa kasma değil. Yani hem kupa kasıyoruz hem görev yapıyoruz. Yani bunu Emo da biliyor. Videodan önce biz konuşmuştuk. Kupa kasma ve görev yapacağız demiştik. Şurada adam var. Bir dakika sıkma. Ya senin canın da bir gitsin. Oradan şey yapacağım. Puan iyileşeceğim. Tamam. Birisine git de canın şey yap. Ya öldürebilirsin de ya. Sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Of. Of, ne yaptım lan? Ay kanka. O benim sesimi duyuyor da kanka, özür dilerim. Yanlışlıkla aldım onları ya. Ya şunu sen al o zaman. Al. Ha, kızdım. Ha dur. Sık bana gel, sıkın. Sıkın bana. Ha dur. Puan iyileşeceğiz. Dur pu puan. Sık sık. Puan iyileşeceğiz. Sık. La sık. Ya ay sana ya. Oo iyi iyi. Aa iki yüz elli geldi. İyi. iki yüz yetmiş gelmiş. Arkadaşlar buradan yirmi elmas alacağız bu arada. Bundan ne yapacağız? Bir dakika kanka, bir saniye. Buradan ne alabilirim? otuz elmasa dur. Neye bastım ya? otuz elmasa kostüm yok. O zaman büyük kutu alırım. Hadi başla. Emo niye? Ha tamam.
Herhalde bir şey oldu, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri tüm yapmayı da sakın ama sakın unutmayın. Ve ilk gösterim olacak. İlk gösterim olarak yine şey yapacağım. Bütün videolarımı böyle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bazı videolarımı e, vid- normal video olarak atabiliyorum ama ilk gösterimlerde gelecek yani arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu arada aralarda şey kapattığım için kusura bakmayın. O zaman ses mes geliyor dışarılardan falan, araba sesleri. Oradan dolayı kapatıyorum. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu benim almamı istedi. Okey. Yani arkadaşlar çok kusura bakmayın. Böyle idare edeceğiz yani. Hep araba sesleri falan geliyor. Yani ben de sıkılıyorum bu durumdan. Mesela Emirhan da yakında başlarsa YouTube'a o da sıkıntı çekecek yani araba. Çünkü arabalar geçiyor böyle bayağı ses falan yapıyor. Var kötü yani bence. O oyun yıka kanka. Duracağım basayım seni. Ah ya. Puan azıcık iyileşmişizdir. Ha olsun ya. Oo yedi bin iyileştik. İyi iyi. Bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Çok iyi çok. Hadi ya başlayalım başlayalım başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, bütün videolarımı on dakika mı yapayım yoksa onu da bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, yayınlara başlayayım mı onu da yazın. Çünkü herkes yayınlara başlayacak arkadaşlar. Tek ben kaldım neredeyse. Yani ben başlayamadım. Normalde benim ben eskiden yayın yapıyordum. Ondan dolayı daha yapmadım. Yayınları kapattım arkadaşlar bir süre. İsterseniz ya başlayayım ya da YouTube'dan video atarak devam edeyim. Hangisini istiyorsanız yorumlara mutlaka belirtin arkadaşlar. Çünkü yayında kupa eksilebiliyoruz. Videoda oraları kestiğimiz için e, aldığımız kupaları gösteriyoruz sadece. Ondan dolayı yani canlı yayında her şeyimizi görebilirsiniz. Yani arkadaşlar biz bu kadar emek veriyoruz. Videolarımıza like geliyor mesela bugün. Bakın bugün videoda tam tamına Daha başlamadan beş like geldi yani, helal olsun. Ne yapıyorsunuz? Bayağı iyi bu arada ya. Neler yapıyorsunuz? Bu aralar bayağı like atıyorsunuz arkadaşlar. Beni cidden şaşırtıyorsunuz. Çok iyi like'lar geliyor. Ee, bu like'ların devamını istiyorum. Ee, arkadaşlar bu like'lar devam ederse ben ne yapayım ona da bir karar verin. Ee, evet. Oo, bitirdik lan. Oha. İyi iyi, bayağı iyi. Emo bir dakika, büyük kutu açıyoruz. otuz beş elmas. Bu büyük kutudan kaç yazıyor? altmış yedi altın ne ya? Kardeşim bak. altmış beş altın olmaz bak. Oran arttı mı acaba arkadaşlar, ona bakacağım. Yok, oranda bir değişiklik yok. Ee, video kaç dakika oldu? altı. Daha zamanımız var. Ve size sürpriz bir şey gösteriyor ve Crow. Crow var. Crow var hesapta. Crow. Başlayabiliriz Emo. Evet. E, niye hazır çekmedin? Ha, tamam. Bazen nerede şaşırtıyor beni. Hazır vermiyor. Ondan sonra direkt hazır veriyor. İyi iyi. Crow'un hasarı var mı? Ben Crow'u çok oynamıyorum. Yani hiç denemiyorum. Zaten hesabıma çıkmıyor. Bir efsane değil, Spike var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Emirhan'la kutu açılımı gelsin mi? Yorumlara mutlaka belirtin. Çünkü Emirhan en sevdiğim arkadaşım olduğu için videoların bazılarını da görme, görmediniz onu. Ondan dolayı kusura bakmayın çünkü onun daha YouTube kanalı olduğundan yani te, bugün mü haberi oldu bilmiyorum ama bir gün önce haberi olmuştu. Ondan sonra dedi ki ben de bir video çekersin artık. Ben de dedim ki tabii kardeşim, seni mi kıracağım? Ya pardon, yine yükü aldım ya. Bu şerefsizliğe ısrar mı? Oo bak bunlar burada. Ben ultimi dolduracağım. Ultimi dolduracağım. Ona hasar verirken şey aa burada la. Oğlum bu şerroa yürü git ya. Ne istiyorsun kardeş? Oha. Aa yanımda Crow var. Emo. Oradan ne yapacaksın ki yani? Orada on sekiz yüklü adamlara karşı ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Hadi hazır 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 hazır. Aa Emo geldin mi? Arkadaşlar Emirhan'la tanışın. Kendisini tanısın istiyorsanız. Emo tanıt istersen kendini.
Ha, istemiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, kutu açılımı istiyor musun Emo? Yapalım bir gün. Ne diyorsun? Bence de yani güzel olur. Sarar bak. Benim kutu açılımlarımda hep e, bir karakter çıkmadan duramıyor yani. Ona göre yapalım bence. Oo, bir dakika. Ay, ultim dolmadı ya. Ultim dolsaydı kaçacaktım ya. Eksi sekiz yiyoruz arkadaşlar. Efendim? Ha, videonun sonuna geldik Emo. Nasıl değiştireceğim? Videodan sonra yaparız. on dakika oldu la. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz mutlaka ve mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Emo, bay bay de. Kapatıyorum.